Arkadaşlar biz Alpark'a geldik. Yani Kumlu Park'a. Bunu çıkarabilirsin artık. Çünkü oynayacaksın ya. Ezel şimdi Kumlu Park'ta oynayacak. Şöyle. Hadi anneciğim yürü bakalım. <clears throat> Ezel biraz rahatsız, güzel bir vakit geçirsin dedik.
Şey yapsana, ben iki yerde de oynayabilirim.
Tamam ben düzeltirim anneciğim, sen gir. Burada bir saat ayarlarsanız 25 lira arkadaşlar. Biz böyle Ezel'e hem bu tarafta oynaması için hem de bu tarafta oynaması için iki yönlü ayarlıyoruz. Bir saat boyunca oynuyor. Bir saatte Ezel'e yetiyor. Nasıl? Baban burada anneciğim.
Baba. Baba. Bunların hiçbir çalışmıyor.
Anneciğim ona sen biniyorsun, o kendi yavaş yavaş dönüyor.
Sen döndüreceksin onu, o kendi dönmez. Yavaş.
Anneciğim. Hazırım aşkım.
Acıyacak ama. Artık
1, 2, 3. <laughs> Aşkım. İstediğin gibi oyna bebeğim. Bir saat oynayabilirsin istediğin yerde. Bu arada Ezel oynarken biz de onu izliyoruz. Karşısında oturuyoruz. Bu arada kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Selam vermeyi unuttum size. Ne yapıyorsun tatlım?
Eğleniyorum.
<laughs>
Sosyal mesafe önemli.
Önemli değil mi? Ama sakin burası. Pek kalabalık değil. O yüzden güzel.
Hadi bakalım.
Kay. Şunu kayışına baksana.
Lan şimdi bir şey diyeceğim ama ben de
Lan deme çocuğuma. Ne yapıyorsun? Arabayı kum mu dolduruyorsun? <laughs> Nereye dökeceksin kumu? Nereye çekeceksin? Ay Ezel şu ne? O da güzelmiş bak. Kamyon arkasında var ya bak şu. Ha kepçe kepçe. Bak. Kepçeymiş. Kamyoncu oldu Ezel. Kamyoncu Ezel. Deden gibi kamyoncu mu oldun? <clears throat> Şimdi kumlu bölüme girdi. Burada da böyle değişik değişik oyuncaklar var çocuklar için. Ezel o denizde oynadığın suluğa benziyor değil mi? Aynı o suluktan. Evet. Oo. Nasıl?
Ben arkadaşlar
Ha, arkadaşlar Ezel Miraç şimdi su kovasına kum doldurdu. Kum döküyor kamyona.
Su kovası değil su.
Suluk pardon tabii. Oradan birisi geliyor. Kim acaba? <laughs> Ezel canavarı geldi.
Anne, ben bu bebeği alacaktım, başa gitti.
Aşkım. Öyle mi anneciğim? Bak kaykay da var orada, kayabilirsin. Aa, eve mi giriyorsun?
Arkadaşlar gerçekten çok sakin. Hiç kimse yok. Kay Ezel kay. <laughs> Çok büyük annem kay kay. <laughs> Motora bin motora. Motora bin git.
Saatimi alır mısın? O benim.
Saatini mi çıkarayım?
Evet, o benim sıkıyor.
Tamam. Ne yapıyorum peki şu an?
Benim.
Ama çok merak ettim ben.
Bir iki kule.
Kule. Hadi yap bakalım göreyim. Şöyle biraz kalabalıklaştı. Yani kalabalıklaştı demek 2-3 tane çocuk geldi. Onlar da şöyle kendi çaplarında kendilerine göre oyun oynuyorlar.
Bu yumurta oraya gidelim.
Hı?
Ege Umut oraya gidelim.
Ben artık Ege Umut'a devam ederim zaten Elif Hanım'a. O zaman Mehmet Bey de özele geçti ya. Hiç Mehmet Bey'e gitmeme gerek yok o zaman. Aşkım. Oo, neredeyse boyunla bir olacak. Ezel anaokuluna da yazıldın. Aa, Ezel'in anaokuluna verecek şeylerini de alalım. Evet, güzel. Aa, nasıl yıktın? <laughs> Koca spa. Şimdi Ezel'in üstünü değiştirdim. Karnı acıkmış. Üst kata çıktık biz.
Üst kata çıkmadık, dördüncü kata çıktık.
<laughs> Ezel'in karnını doyurayım. Şöyle babası da getiriyor. Biz yemeğimizi yiyelim. Görüşürüz umarım. Biz yine maça geldik. Şöyle Ezel'le Kayra top oynuyorlar. Koş Ezel koş, vur topa. Kayra'ya doğru at. Hadi hadi hadi. Kayra vur topa, vur.
Hadi vurun vurun. Aferin size ya. Vur Kayra vur. Aferin yengem. Gol Ezel. Vur Ezel vur.
Gol.
Aferin, koş al koş al. Şurada da eşimler maç yapıyor.
Anne.
Anne.
Eşimin maçını böyle duruyor. Niye öyle deyip duruyor?
Koş koş al topunu. Kayra vur Kayra bu tarafa doğru. Ne oldu? Nerede? Bak burada. Al. Neydi kız? Al yenge. Giy. Al vur topa vur koş vur topa. Vur vur vur. Ne oldu? Giy yengem giy. Hadi koş vur. Hadi bakalım. Kayra da biraz hasta benim gibi. Ondan pek keyfi yok. Evet anneciğim sen hastasın ama sen biraz iyileştin artık, Allah'ıma şükürler olsun. Hadi bakalım vurun toplara vurun. Aferin size be. Eşim de burada maç yapıyor abileriyle.
Çık çık çık. Basma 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 abi adam alın. Basma. Sür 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 pasla. Ahmet abi gel, Ahmet abi sen gel. Herkes çıktı.
Allah çocuğun biri düştü.
Gel geri gel geri Zeki. Dön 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 dön. Bırak bırak bırak.
Kocam çok sinirli maçta. Bir topun peşinde 10 tane adam sinirle dolanıyor.
Vur hadi vur. Sen vursana kaleye. Yanaş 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 abi yanaş yanaş geri. Bir kişi var. Yanaş ileride.
Yanaştık.
Bir içeri.
Beraber yürüyeceğim. Sen izleme. Ben izleyeceğim. Sen izleme.
Burada videoma son vereyim arkadaşlar. Biz de eltimlerle otururuz. Hem maçı izleriz. İnşallah beğenirsiniz, abone olursunuz, destek olursunuz. İnşallah sıkılmadan izlersiniz. Herkese iyi akşamlar.
Ali! Ali ne haber? Ali ne haber Ali? Ali ne haber Ali? Ali ne haber? Bakabiliyor musun? Bakabiliyor.